Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Construction Simulator'da şehir plajına devam ediyoruz. DLC'den gidiyor arkadaşlar. Sunny. Sunny'nin dozeri DLC ile 14 Eylül'de geldi. 15 yeni markayla birlikte geldi bu. Fiyatı da 14.99 dolar. Mena diye şu an geçilmedi daha ama geçilecek. Arkadaşlar yavaş yavaş geçilmeye başlandı. Sunny güzel yani, kabini de güzel. Ama dediğim gibi şu ani FPS düşüşlerini bir çözseler güzel olur. Oyun güzel yani, bir sıkıntı yok zaten. Bildiğimiz oyun. Bir de herkese paylaşın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Herkese izleyin. 112 abone yetmiyor çünkü. Gerçekten yetmiyor. Sağa sola atalım. Tabii şöyle güzel görüntüler de geliyor da. Kamera çok sarsılıyor ben. Özellikle bunlar çok sıkıntı. Ayarlardan denedim, hiçbir şekilde çözmedim. Kameradan sıkıntı var. Bunu da çözecekler. 10 numaralı güncelleme. 10 numaralı güncelleme ne zaman gelecek bir bilgim yok. Ocak dedik, Ocak bitiyor. Bakalım. Hayırlısı. Şubat'ta gelebilir. Sarsılmış olabilir. Normalde 2 ayda bir güncelleme geliyor. 3 aya sarstı herhalde. Bilmiyorum. Bir de şu uçuşlarla kullandıktan sonra sarsılması. Mouse'u böyle tutmam gerekiyor. Sarsılması için. Zaten bu oyunu biliyoruz. Senelerdir oynuyoruz. Senelerdir yani bir senedir. Alıştık artık ya ve herkesin söylentisi şu: yeni oyun, yeni oyun. Arkadaşlar ama maalesef değil. Ama bu iyi bir şey. Niye biliyor musun? Durmadan oyuna para yatırmak yerine DLC ben daha uygun oluyor. Bilmiyorum. Eminim Farming gibi olması istiyorum bu oyun ama olmayacak. Bu oyun bir kere oyun yapıp bırakıyor arkadaşlar. Yani bence iyi ki de öyle yapıyor çünkü durmadan oyun yapıp uğraşmak da inşaat simülatörü Farming kolay değil. Ondan olmasın yani, olmaması daha iyi.
Hani bu bize senelerce yetecek. 15-20 sene yeter. Hatta ondan sonra da bu oyunu bırakırız. Yeni şeyler çıkar. Bitti yani. Construction Simulator serisi buraya kadar. Senelerce bizi ağırlar. Hadi bir sonraki oyunu muhtemelen 2035'te olacak. Şu an öyle yani. 15 yıl sonra dediğimize göre 2035'te. Ondan dolayı böyle yani. Yine Haziran aylarında duyurulur. Temmuz, Ağustos beta çıkar. Aynı mantık yani. Bir de taktik var bir tane. Steam'den daha uygun oyun alıyor. O taktiği göstermem için 500 abone olmanız lazım. Mesela şimdi 1000 TL olan bu oyunu 300 TL'ye alabilirim. Ve Steam'den hiçbir yerden değil. Ama bu taktik sadece 500 abone geçer. Çünkü benim bir gelir kazanmam lazım. 500 abone olduğu anda yükleyeceğim. An diyorum. Ne zaman olursak o zaman videoyu çekip bir an önce 500 abone olursak. Ben bu taktikle oyun alıyorum arkadaşlar. Çok iyi kârdayız. Yani 1000 TL olan oyunu 300 TL'ye alabiliyorum. Bazı oyunlar için geçerli ama hepsi için geçerli değil. Mesela bazılar. Bilmiyorum. Sadece öyle değil. Yani bir gündüz yapalım. Ani FPS droplar olmasın. Gündüz yapmayla da uğraşacağız. Gece keyfimize bakacağız da olmuyor. Gece bir de siz göremezsiniz ondan. Böyle daha mantıklı. Kabinde zaten 10 FPS'e kadar düşüyor. 10-15, 20 arası gidiyor. Ama tüm aynalar yüksekte, ultra'da. Kamera açılarını iyileştirmeler lazım. Yazacağım ya. Kameralarda çok sıkıntı var. Kameralarda acayip sıkıntı var.
Sezon bileti 2 olacak mı olmayacak mı onun hakkında da bir bilgim yok. Ama kendi düşüncemi sorarsanız olabilir olmayabilir ama olup olmayacak bir bilmiyorum. Ama SteamDB'deki 5 DLC'yi düşünürsek olmayacak. Şu an bilmiyorum. Kararsız kaldım. Arada kaldık yani, hiçbir şey söylemiyorum. Diyorlar ki bekleyin, yakında açıklama gelecek diyorlar. Aralık mıydı? Ocak mıydı? Hala bilmiyorum. Bekleyip öğreneceğiz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir bilgim var, o da şu araçlardan 2 paket daha gelecek. Yeni markalar. <coughs> Şu an 3 yeni marka var. Toplam DLC ile 5 yeni marka gelmiş oldu. Oyun için. Neler olacak onu Allah bilir. Hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. Bilgim olsa direkt zaten size söylerim. Geçen sene sanki biliyordum. Allah şükür. Ama bu sene bir bilgim yok arkadaşlar. Bilgim olsa da hiç size söylerim. Sadece kargo hakkında yeni bir kargo simülasyonu geliştiriliyor duydum. ETS'yi ezecek şekilde. Oyuna daha fazla bölge eklenecekmiş. Onu öğrendik. Amerika, Avrupa, Asya, İngiltere her taraf olacakmış arkadaşlar. Türkiye'nin tüm illeri, ilçeleri. Oyunun çıkışı 2025 muhtemelen. Ama bir bilgim yok. Yani uzatılabilir, kısaltılabilir, bir bilgim yok. Ama oyun efsane. Çıktığı zaman piyasaya bomba gibi düşüyor. Buna eminim. Çünkü ETS'yi bu oyunu gördükten sonra bir daha oynamayacağım. Tırda gidip tuvaletini yapabiliyorsun, dinlenme tesisinde yemek yiyebiliyorsun. Tırda uyuyabiliyorsun, her şey var. Benzinciden benzin doldurup abur cubur alabiliyorsun. Araçla yiyebiliyorsun, her şey var arkadaşlar. Bundan dolayı bu oyun bomba gibi düşecek piyasaya. Bir de siz ne istiyorsanız onu ekliyorlar. Discord sunucusuna giderseniz bu bilgiyi unutmayın. Kargo Green Bag. Orada istekler bölümüne yazarsınız. Mesela JCB 5C istemiş. Adamlar yazmış. Bir gün iki gün önce bakın şimdi değil ya, bu tarihte değil. Bir gün iki gün önce adam yazmış. 2 gün sonra da adam eklemiş. Demiş ki JCB 5C hazır. Ve bütün markalar lisanslı. Her şey var. Bundan dolayı bu oyun bomba gibi piyasaya düşecek.
Yapımcı Türk mü değil mi bilgim yok ama Türkler de var.
Abi Akın abi
Akın abisi ve ben yiyormuşum. Yemesek olmaz mı? Arkadaşlar bu video uzun mu oldu kısa mı oldu bilemedim ama ben bu videoyu bitirmek istiyorum artık yani çok sıktı. Sıktı derken öyle değil yani. Sizi sıkıcı. Ben sıkmam. Çok keyifli var. Dozerle araziyi sıyırıyorum gibi koymuş. Belki bilmiyorum. Ama bu videoda bunu bitirmek istiyorum. Dozer alsam bir tane alacağım. Arkadaşlar dozer getirsem iyi olur. Hakikaten Sunny'nin dozeriyle çok çalıştık. Biraz da dozer getirelim. Hemen depoladık. Şuradan da şey yaptık. Allah satıyordum az kalsın. Bir de ses çok az eminim. Biraz yükselteyim. Tamam şu an iyi. Sesler hiç duyulmuyordu eminim. Şimdi şu keti depola. Yanlış depoladım. Şunu depola. Ve bir tane dozer çıkaralım. Libero. Oyunda şu anda 113 tane makine var. Daha da genişleyecek. Diyorum ya bu oyun bayağı seni götürecek. Bayağı hem bayağı hatta hiç yapmazlar. Ben olsam hiç yapmam. 2024'te 5 DLC gelecek. Fazla yok. Uçak mı gidiyor ya? Bir şey gidiyor da. Ha uçak gidiyormuş evet. Öyle bütün detayları eklemişler. Uçak şey. Kabinden süreyim ya. Bunun aynası olmadığı için tam FPS alıyorum. Evet, şuradan halledelim. Videolarda kararma yok arkadaşlar. Çok hızlı hareket ettiğim için böyle arada şey olabiliyor. Beyazlamalar olabiliyor. Yavaş oynayınca olmuyor. Bir de ultra kalitede çektiğim için olabilir. Ultra'da birazcık daha sıkıntılar var. Daha tam çok.
Bir dakika arkadaşlar, hemen yapalım. 12 dakika oldu, hemen şu işi bitirelim. Öbür bölümde de şu taraftaki bu toprağı çisiyle kamyona yükleyebiliriz. En seveceğiniz işlerden tabii. Biliyorum yani JCB çok izleniyor. Bir zahmet izlensin. Türk markası. Gerçi yani Türkiye'de çok kullandığı için. Sevip özenle takip eden herkese çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde gelişecek kanalımız. Sohbet ederek video çeken ilk bu oyun oynayan Türk benim. Construction. Şu zamanda. Tabii ilk çıkışında çok bir şey olmadı. Ama artık performanstan dolayı kimse oynamıyor. Bir dakika. 55 oldu. Devam ediyoruz. Zaten grafikleri görüyorsunuz. Komple toprağı. Kim arıyor? Allah. Ne? Tamam. Belki hemen arama be, videodayım. Arkadaşlar bir dakika. Video çekemeyeceğiz. Neyse arkadaşlar hemen şuradan şurayı da toplayalım, ondan sonra ben kapatayım videoyu. Beni arayan birileri var. Onlara bir cevap vermem. Discord'umuza gelin arkadaşlar. Bu oyunu bedava oynamak istiyorsanız gelebilirsiniz. Yalan atmıyorum, gerçekten bedava yani. Yalan atsam bizim ekibin hepsinde Construction olamaz. Şu an hepsinde var. Gelenlere bu bir kıyak. DLC'lerini de bedava yapacağım. Yani Steam'den değil. Bir tane hesap var bizim sitesinde oynadığım. Onu size vereceğim. Benim bir arkadaşım. Oradan hepiniz biz aynı anda giriyoruz. Ortak hesap oynayın. Bir tane satıştan almışım. Gelenler şey yapabilir. Gelenler o hesabı direkt vereceğim. Katılın. Bu oyunu oynayıp hem de full DLC oynayacaksınız. Böyle bir şans var mı? 2015'te 2'yi de yaparız. Hepsini hallederiz. 2012'de var. Zaten fizikleri toprağı gördükten sonra biliyorsunuz yani bu oyun olmuş. Daha fazla yapmaz. Bu da yani hiç acımamışlar şey. Ekran kartı işlemci. Hiç acımamışlar. Emin olun hiç acımamışlar. %100'de çalışıyor şu an bilgisayar.
Kasanın sıcaklığı da ideal. Hiçbir sıcak olmuyor. Ama biraz bunu azaltmak, belleklerini azaltmak daha da iyi olabilir. Ondan dolayı acilen 2024 güncellemesi gelmesi lazım. Ne zaman gelecek hiçbir bilmiyorum. 8 Şubat'ta gelecek. Toprak fiziği de artık güzelleşti. Güzel. 15. Güncellemeden sonra oyunun resmi kesin arkadaşlar. 15-16 arası. Zaten fizikleri toprağa gördüm diyorsunuz. Şu an bu benim çektiğim videoyla alakası yok. Ne diye fizikleri bunu oyun satın alıp oynamanız gerekiyor. Yoksa anlayamazsınız. Ne dedim anlamadım için bu oyunu aldım. Şimdi hadi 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 ver. Bu DLC ile gelmedi, bu ile geldi. Construction. Evet. Arkadaşlar bu oyunlar efsane. Firmanın asıl işi oyun yapmak değil yani. Artık bunu kaç kere bilmiyorum. Firmanın asıl işi modelleme. Böyle Photoshop, Photoshop, Adobe bunları kullanıyor. <coughs> Sırf biz oyun istiyoruz diye 2012'de bir oyun yapmışlar. Modellemeleri paylaştılar Facebook'ta falan. Dediler ne güzel böyle bir oyun olsa ne güzel olur. Ondan sonra işte bu zamanlara kadar geldi. 2012, 2011, 2, 3, 2 artı 3 ve son. %90'ı yapalım arkadaşlar. Vay %100 yapalım. 90 olacak zaten şimdi. Allah'ın izniyle. Oldu bile.
Sezon bileti hakkında hiçbir fikrim yok ama yaparlar mı yapmazlar mı bir bilgim yok arkadaşlar. Belki yaparlar, belki yapmazlar. Allah bilir. Bizim bilmemiz için daha çok erken. Evet. SteamDB'ye girselerdi bu kadar beklenirdi ama yapacak bir şey yok. Ya bu video bayağı uzun oldu. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sabırla izleyin. Ne diyeyim yani. 95. Türkiye'nin tek inşaat kanalı olmak istiyorum bu oyun hakkında. Ve bütün oyunlarını çekeceğim. 2012 çeken şu an kimse yok. Ve ben çekiyorum. %95 bitti. 96. Allah'ın izniyle 97 olacak. Oldu. 98. 99 oldu. Son %1. O da şurasını alsak güzel. Evet arkadaşlar, inşaat sahasından çıkalım. Tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.